Kıyamet alametleri ile ilgili ayetler ve hadisler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena kşif annel azabe inna mu'minun. Rabbimiz bizden artık azabı kaldır. Çünkü biz artık inanıyoruz. Duhan suresi 12. ayet. Tarihte dört kişi yeryüzünün bütününde hükümran olmuştur. Bunlardan ikisi mümin, diğer ikisi kafirdir. Zülkarneyn ve Süleyman mümin olanları, Nemrut ve Buhtun Nasır da kafir olanlarıdır. Benim ehli beytimden beşinci biri daha, yani Mehdi yeryüzünün tamamına hükümran olacaktır. Hadisi şerif. Dünyanın sonu gelmeden önce Allahu Teala benim ehli beytimden birini gönderecektir. İsmi benim ismime, babasının ismi babamın ismine uyacaktır. Bu şahıs zulüm ve kötülükle dolu olan yeryüzünü adalet ve güzellikle dolduracaktır. Hadisi şerif. Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır. Hadisi şerif. İsrailoğulları 72 fırkaya bölündüler. Bunlardan biri dışında diğerlerinin hepsi cehenneme girecektir. Benim ümmetim de 73 fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan biri dışında hepsi cehenneme girecektir. Bunun üzerine sahabe-i kiram, "Ya Resulallah, kurtuluşa eren bu fırka hangisidir?" diye sormuş. Peygamber Efendimiz onlara şöyle cevap vermiştir. Onlar benim ve ashabım yolunu takip edenlerdir. Hadisi şerif. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet ver. Kuşkusuz sen çok bağış yapansın. Ali İmran Suresi 8. ayet.